Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda maalesef üzücü bir haberle sizlerle karşınızdayım. SMA tip 1 hastası Furkan Bebek. Furkan Bebek gerçekten de çok güzel bir çocuk ama maalesef şu anda maddi yetersizliklerden dolayı istediklerini yapamamakta. Furkan sürekli konuşmak istiyor ama kendini anlatamıyor. İçi kıpır kıpır, konuşmak istiyor, yürümek istiyor, koşmak, oynamak istiyor. Ve şöyle ifade ediyor ona bakanlar, annesi, babası. Biz yanından uzaklaşınca sadece arkamızdan bakıyor. Koşup arkamızdan gelemiyor. Anne şunu ver, bana şunu ver, bana şunu yap diyemiyor. Biz yemek yediğimizde Furkan da yemek istiyor ama veremiyor. Oğluma yemek bile yediremiyorum diyor annesi. Furkan'ın kurtulması sizlerin elinde. Onu hep birlikte bu süreçten kurtarabiliriz arkadaşlar. Buradan Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya da seslenmek istiyorum. Lütfen SMA tip 1 hastası Furkan'a, Furkan gibi birçok SMA tip 1 hastası bebeklere lütfen yardımcı olalım. Ekranda görmüş olduğunuz Instagram adresinden Furkan'ın son halini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve durumunun ne kadar ciddi olduğunu ve kötü olduğunu siz de anlayınız ve ona göre destek veriniz. Konuyla alakalı sizin güzel yürekleriniz illaki bu çağrıya sessiz kalmayacaklardır. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin, dualarınızı esirgemeyin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlık Bakanım Fahrettin Koca, lütfen. Şimdilik hoşça kalın.